Güruhunun dilenmeyi öğütlemekten gayrı söz etmekten habersiz, rahmi narkoz altında ameliyatla alınmış şehirlerden başka ne kaldı ki desek, mahremiyetimiz. Niyetleri diplerde sakladık. Whether deep or freakish ease. Saklandık niyetlerimizin esfeline, kovcular haline dönüştük. Matbuattan gizlendi şehre inmekten maksadımız. Giderek matbuat gizledi bizden kendi maksadımızı. Yadırganmadı bu koca kaba kalabalığın daracık yerlerde sıkış tepiş gizlenişi. Gizli övünmelerde yoklandı bir darp izi. Mezeler yenildi, kafalar çekildi, tarladan kovulanların irin topladı derisi. İrinliler kabilesi çoğalıp sayıları göze batınca alarga durdular bizden. Sevmezlermiş bizi. Raconlarının bu olduğu söyleniyor. Yarası cerahatlenmeyeni kendilerinden saymazlarmış. Bize başından beri başkası muamelesi yaparlarmış. Daha yeni öğrendik. Meğer biz de onlardan, mecazdan, lef-ü neşirden gayrı alaka şimdiye kadar kurmamışız. Doğrusu gerçekten bizmişiz başkaları. Onlara dokunmanın bizlere ar gelişi bundanmış. İrinsizlik bilinciymiş her geçen gün tuhaflaştıran bizi. Bizdik, hey gidi, bizdik, biz gidi, bizdik neye dokunduysak doğdu o şeylerin ortadan kalkma ihtimali. Sarktı, berelendi, döküldü neye dokunduysak. Canımıza santigrat nev'inden kıymet biçmeye kalktığımızda memeler sarkık, kalçalar bereli, dudaklar dökülgendi. Rengi attı çağları dönemlere ayırmak için elimize tutuşturdukları edevatın. Arkadaşlarıma söyledim. Soluyor, solduruyoruz. Hiçbir şehrin, Montevideo'nun bile sundurmasında soluk bırakmadılar dedim. Sözümü tersten aldı arkadaş olacak dümbelekler. Bana terslendi hepsi. Yüzüme ters ters bakmakla iktifa etselerdi, tahammül eder, sizin cirminiz ancak bu kadar derdim ama onlar susturamadı içlerinde cirit atan ifriti. Ne çekilmez bir adamsın sen dediler. Hem şikayet ediyorsun savaştan, hem koynunda saklıyorsun sevdiğin kızı. Yiyip yuttum sanmayın bu takazayı. Ne mi yaptım? Size ne?
Kokuşmuşa paha biçerek geçinene ne yaptığımı hiç kimseye anlatmam. Bu çapraşık dünyaya bir de ben düğüm atmam. Yola getirsem elime ne geçecek? Hayat sahici bilgiyi sömürgeye saklamış diyenler arasından birini. Bunların avanesinden bir tekecik kişi çıkacak mı hiç sanmam. Aklını dünya hayatında benim hisseme akşam bulutuna iliştirilmiş bir şey düştüğüne yoracak. O şey oyalıyor beni. Benim bütün kenarlarım o şeyle işli. Aklını yormak
Benim arkadaşlarıma göre yabancıların işi.
yakınlık gösterir benim arkadaşlarım aklı havalarda olana. Yakınlık gösterir benim arkadaşlarım aklı yerin dibine batırana. Ne arkadaşmış bunlar. Bir işin düşecek olsa çat Beykoz'dadırlar, çat Kumkapı'da. Ha Beykoz'dadırlar, ha Kumkapı'da. Uyar mıyım aklı vücuda merbut kılmayan bu takıma? Tünemeye fırsat bulduklarında ayırt etmeyeceklerdir. Hani halı, hani kilim. Bir ağız mutlaka öğrenmek gerekiyorsa neme yetmez bence kendi halim. Baktım hiç işe yaramıyor. Deniz sularında köpekleme yüzmelerim. Kulaç attım yağsız karnım el verdiğince. Yettiğince çelimsiz kollarım. İki yakamı bir araya getirmek konusunda sebat ettim. Bunu kolay bir şey sanan varsa denesin de göreyim. Yemek buldun mu ye. Dayak buldun mu kaç. Bios derlerse hayat, logos derlerse akıl. Bunları sular seller gibi bilmeyi marifet sanma sakın. Marifet, aklın ne kadarı hayatın dahilinde bunu bilmek. Yahut keşfetmek hayatın hangi kısmı dolduruş, ne kadarı akıldır. Hasılı neye olursa olsun akıl yormak, aklı takatten düşürmeye ister istemez varır. Halbuki insanların çoğu cehennemlik, yani dinç akıllıdır. Onlara eziyet altında tecrübemin bana öğrettiğini söyledim ama açık seçik anlamadılar. Avama sebil için açık saçık söylediysem de nafile.
Benim sırrım nefsimi ıslah etmeyişimde saklı.
Beni yazın keten pantolonlu, kışın kalın kazaklı,
Görmeseler ayağa düştüğümün resmiydi çoktan.
aldırışım Soğanbaşı hikayesi dolaylarında konaklama gafletiyle
Bukağılansaydı,
nasır bağlasaydı kişiliğim, olaydım İbni Filip, taksaydım getirdiğim her bir şeye doğuştan dünya nispetinde bir kulp, ucu İndüs'e varan bir imparatorluk kursaydım, Sinop'ta gölgemin köpeksi filozofun yüzüne düşmesiyle dehama kucak açtığı için zapt edilmiş topraklara giderek Romanya boyası çalmayacak mı general rütbesinde 5-6 tane zevzek? Şişseydi kişiliğim kan çıbanı çıkarma derecesinde kabarsaydı dem vurmayacak mıydım kendi krallığımdan? Pehlivanlık taslayıp bahis açmayacak mıydım mülk-ü alimden, saltanatımdan? Para bastırmayacak mıydım? Hutbe okutmayacak mıydım? Dinç akıl böyle şeyler yapmadıkça rahat yüzü göremez. Aklı dinçlik çağına demir atan insanın gözleri velfecr okur. Gözleri kahverengidir, karadır, ela çakır. Bağdaş kurarken bile bu gözler hazır oldadır. Ağzı nerededir? Tabii ki kulaklarında. Vakit kazanmak için çevresine mebzul ücret dağıtır. Çünkü aklını yorgun düşürmeyen her insan içerisinde bir gün soğuk ve rutubetli ve gözün gözü görmediği mahzenlere düşmek, oralarda çürümek korkusu taşır. Korkudan kurtulmanın yolu ben size söyleyeyim. Vitrinde, mümkünse vitrinin göbeğinde kendine bir yer beğenmekten geçiyor. Gözde değilse göz önünde, o da olmadı göz altında. Aklı dinç kalan ezilir gözden uzaksa. Mahlukat gözüne görünmemek, işte bu olmaz.
olduğundan fazla sanılmamayı,
Dinçlik kaldırmaz. Dinç akıllılardır. Göz göre göre maskaralıkla korkaklığı buluşturan. Tarihi inceleyin. Göremezsiniz. Soytarısız bir kral, dal kavuksuz bir sultan. Padişah, imparator, gözdeki mübalağadır. Bana bunlar yaramaz. Ben çocukluk çağlarımdan beri görülen, görünen, gösterilen dünyaya alışmamak inadında kararlı takımı tuttum. Nefsim asi, aklım yorgun, şefkatlidir yüreğim. Neden koynuma göz koyan kıza hayır olmaz diyeyim? At üstünde ok atarken Bana güleç yüz padişah mı, imparator mu gösterecek? Bu kız olmasa benim kramp giren bileğim, melhem yüzü görür müydü düşünün. İnsan isem insanlığın tümüne beklerim ki geçsin diktatörlüğüm. Demek bana lüzum edecek bir horoz ötüşünün vardığı yere kadar uzanan hükümranlık. Sorgulamaktan geri durmam. Kim yaptıysa nüktedanlık. Ellerimde dinç akıllı kimselerin ne manaya geldiğini merak ettikleri yüzükler taşıyorum. Yüzük taşlarımın altına arsenik sıvaştırmadan yaşıyorum. İflah olmaz diktatör. İşte o bensem, o bir köprüyse işte sırat dedikleri, benim orayı biri çıkıp söyleyebilir mi? Gurultuyu çaktırmadan deneyip cambazlığı, façama toz kondurmayıp hiç azar işitmeden geçmenin fırsatını kullandığımı. Yok, hayır. Böyle bir beyan sadır olamayacak. Sırat, oradan geçmedim ben. Benden ısrarla nefsimi ıslah etmemi istediler. Nerede bende o göz? Var mı bende öylesine bir dirim? Nefsimi söylesinler. Kimler hesabına ıslah edecekmişim? Sayıp dökülecek cinsten şeyler mi? Nefsimi ayarlayacağım şeyler. Kitapta yeri var mı benden istenenlerin?
Çizmiş mi müstakbel şemailimi kalem? Cevapsız bırakıldıysam nasıl? İmkan dahiline girer bu estetikten yoksun, müstamel ahaliye yeltenmem. Yürüdüm, yürüyüş ritmime uygun bir yol bulacak gibi oldumsa da çıplak gözüm, tipi çıkınca lapa karla örtülen yön tayini işaretini görmedi. Tutamak bildiğim içimdeki okun seyri, yüküm her gün biraz daha ağırlaştığı için yavaşım. Yaşımın ilerlediğini, merceğimin gevşediğini gördükleri için yoldan çıkacağımı sanan kalpazanların alnını karışlarım. Vazgeçer miyim ömrümü adadığım diktatörlükten? Olacak şey mi bu? Hiç olur mu? Benim gibilere küçükken sıkı dur oğlum, Türk çocuğusun sen dendiği unutulur mu? Turşu küpü, 40 paranın tırtırlısı, tarlaların uzaklığı bana yeten bir dersti. Fırçanın hiçbir türünü şimdiye kadar yüksündürmedim. Saatten benim üç parmağımla kurulma işlemine bir itiraz gelmedi. Önüme ağılanmadan geçilmez caddeler açılmıştı. Cinnete göz yummasam, cinayeti yarıda kesmek için bir şey yapacak olsam hazırdı yağlı urgan, gaz odası, giyotin.
Pis işlere bulaşmamı allı morlu keyiflerle imrendirdikleri zaman parmak kadardım. Tabiatı icabı tuzak ortalık ışımadan kuruldu. Yol kesenler çetelesinde diğerlerinden biraz erken tespit edildi yerim.
Akşam eve yorgun ve yufka yüreğimi sorgulamış olarak dönmeme rağmen hava karardığı zaman kol kanat germiş bir vaziyette durmuyor, sorgulayıcı bir edayla sarıyordu üstümü çatı. Dişiyle tırnağıyla diyorlardı. Dişiyle tırnağıyla ne? Savaş vardı, istenilmeyen her şey yakındı. Tötonmuş, Gülhaç kardeşleriymiş. Kimler idiyse savaşın tarafları onlara aldıran yoktu. Kız koynumda ya, beni itham ettiler. Dreadnought'ları imal eden benmişim gibi. Katliama uğrayan biçare nesillerin suçlusu güya bendim. Suçmuş hartuçları bırakıp riyaziye esaslarını sevişme denklemine uygulayışım. Bana bağırıp çağırdı resmi ağız. Kurallar bu uygulamayı dışta tutmayı amir dedi. Kur'an yasaktır. Rezilliklerin en rezilidir şiir. Sonra halka dönüp şunu söyledi. Söz geçirebilirsen diktatöre geçir. Balçık mı, çamur mu artık ne dersen onu hayatımın kaynaklarına bulaştırmamdan suç delillerini karartmam anlamı çıkarılıyordu. Savaşın cereyanına katkım yok demiyorum. Yalan değil, uyrukların tıklımına sert çıkarak gözleri çatlatma faaliyetim. En iyi ben bilirim. En sağlam keselerin bile nereden delineceğini. Öyle zamanlar geçti ki kimin öt kesesi patlatılacaksa bana müracaat edilir. Yırtmışlığım var yalnızca kelle vergisi alarak servetlerine servet katan zenginlerin değil. Onlarla yoldaşlıktan nasiplendiğini zanneden fakirlerinkini de. Yıkmak demiştim 19 yaşımdayken, kutsal kinidir yürekli olmanın. Aradan kaç yıl geçtiği hesaplanabilir. Beni çatık kaşla yaşlandıran diktatörlük bu işte. Dinlemezdim kimden gelirse gelsin sızlanmaları.
İsrafil'e kulak kesilmekti ilk alındığım ve son işim. İtlaf edilmeliydi nerede varsa kene. Koynum boş değildi madem, pabuç mu bırakacaktım gülle gürültüsüne? Manzara hep mükemmeldi ben ve sevgilim için. Mükemmeldi francalayla esmer somunun farkı. Kuyumcuyla manav komşuluk ediyor, geceleri ailecek görüşüyorlarsa bana mı düşerdi bunda bir kusur bulmak? Ayet sarih zikredilmiş, cevaplanmıştı soru. At pazarı demirden kıratlar için miting alanı, donu merak ediliyorsa sütçü beygirinin doru. Devenin nalı, nişabürek, şehir atlarının gazoz borusu, her geçen gün bilenen bilinç, gittikçe daha sivri, seyran-ı sefayı terk ederek sevdiğim kız koynuma kaçtıysa,
Neden toz konduracakmışım şanıma?
arkada hasreti çekilecek sevgili bırakmayan, gemi yakmazsa yazık, direkler çadırdasın, cayırdasın yelkenler. Ötesine aklım ermezdi, ermedi hiçbir zaman. Müdrik miydim, natık mıydım, hafız mı? Adım bir intikam olarak bari anılacak mıydı acaba? Tuzun gözüme durduğunun farkında olmadım. Şerbetini bana ekşittikten sonra sundukları kızılcık fark etmedim. Damarlarıma sızmış. Cinsi temas haline getirmiş beni, olağan bile saymadığım dünyayla. Gaflet miymiş yaşadığım, istiğrak mı? Nereden bilecektim canıma batan dikenleri ayıklamaya dalmışken, ibadetimden olmasa bari derken kuşkum, savaş bitmiş, ben nöbette unutulmuşum. Savaş bitmiş. Ben bunu koynumun boşluğuyla anlıyorum. Kükreyen ırmağın ölümü meğer savaşın sonuymuş. Halbuki ben sanırdım ki dünyada savaş var diyedir serçelerin vakitlice uçuşu, glayöllerin yana yaslanışı, fulyaların mızmızlanışı. Savaş bittiyse bir cenahtan bir boru sesi geldi mi? Hayır, gelmedi. Çanlar çalındı mı herhangi biri için? Hayır, çalınmadı. Vakit mi girdi, okundu mu ezan? Hayır, duyulmadı hiçbir şey okunan. Şahidi yok trompetin öttürüldüğünün. Çanlar bu sesi verir diyecek bir kimse yok. Seyyar satıcıların müezzinlerle kurduğu diyalog yurttaş hakkı olarak algılanıyor. Ben, bir tek benim. Birdenbire her şey yerli yerindeyken koynu boş kalan.
Şimşeği atlattığımı bile kimseler fark etmedi. Boş koyun bir bergüzardı bana.
Savaşın bittiğini anlatan.
Savaş bitti. Sular, Heraklitus ne derse desin, akmıyor. O bir ırmak ölüsüdür kükreyen. Artık hiç kimse Almanlar yüzünden telaşa kapılmaya, bir sebep bulup buluşturmaya kalkmıyor. Karartma sırasında annemin migreni tutunca ne yapacağımı bilmesem de oluyor.
James marka kalın tekerlekli siyah bisikletiyle babam
Halkevi sinemasına giden beton köprüden geçmek istemiyor. Şarkı söylemek, kendi kitaplarını ciltlemek gibi bir şey haline geliverdi aniden.
Yalnız bırakıp gitme bu akşam yine erken. Öksüz sanırım kendimi ben sen siz içerken en neşeli demler bu gece sazla geçerken öksüz sanırım kendimi ben sen.
Siz içerken.
Şimşeği atlattım diye kimseye can bahşedecek hale gelmedim. Demek Adem ahfadından savaş bittiği için koynu boşalan bir kişi gerekiyormuş. O da bendim. Diğerleri ellerini çabuk tutup kesme şeker hakkında edindikleri